Şimdi bugün dwarflar ve şeyler geldiği için şimdi tabii biz de bakalım neler var neler yok. Şimdi bizim elimizde. Hocam beni bir dövmeyi bırakırsak çok hoş olacak. Kırarım okulunu. Ha. <laughs>
Onları al. Bu çocuk niye anlamıyor ya?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben bullenmekte üstüme yoktur. Ve paralarımızı harcar.
Bulilenmiyorsun. Sana senden daha birisi sana emir veriyor.
Hayır, yemekleri de yakıyor. Çok kötü bir aşçı. Çok kötü bir aşçı kendisi.
Yemekleri kertenkeleler yanık sever. Anladın mı?
Bana bak.
Kerten gel buraya.
Vurma.
Kertenkeleler gel buraya. Yemekleri yanık yanık sever.
Dur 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 dur. Artık bir sakinleş. Dur kadın dur.
<laughs>
Evet yaşanıyor.
Ya şimdi Furkan bir şey diyeceğim.
Ben niye eyeball alamıyorum abi? Ha.
Ben bu oyunda hep şiddet göstermek istemiyorum aslında.
Öyle mi diyorsun?
Öpücük atma yok mu bu oyunda?
Maalesef. Mait! İşte böyle böyle şeyler tutmayın kendinize. İşte bu arkadaşın kovulması lazım. Böyle kasiyer mi olur abi? Bu arkadaşın kesinlikle kovulması lazım yani. Çok iyi, çok iyi. Geldim.
İki tane var aslında. Dövüp çıkaralım mı? Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Tamam ya Melo. Şey yap, bırak onu ha.
Furkan. Aa! Adama bak ya. Arada bir yani yer değiştirebiliriz.
İşler işler.
Ocağa sen geçebilirsin.
Gigi, Brownless, Gigi. Etimiz yandı, etimiz yandı.
Onun yanık versiyonu yok çünkü. Ah tahmin ettiğim içecek gelmedi.
Scale talons.
Diğer içecek geldi. Dur.
Onu lütfen alalım.
Alsana Furkan onu. Ha. Onu götürme.
Bittik, bittik, bittik. Sen bir tane daha getir, bir tane daha getir.
Evet. Ortada bir sıkışıklık gelişti.
İşte arkadaşlar böyle Melo'nun tahminleri denen bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Bazı ama bir şey diyeceğim. Onun bize kazandırdığı zamanların hiç farkında değilsin ya. Tamam bazen zaman kaybettirebiliyor ama genelde zaman kazandırıyor yani.
Haydi arkadaşlar, haydi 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 haydi.
Al geldi. Nereye koydun? Dragon Fruit de geldi onu da ver. Ya gördün mü tahminim?
Gronky Stinky'ye bunu verdik. Bu arkadaş da zaten bunu alacak.
Tahminimin zaman kazandırışını gördün mü ha?
Muhteşemsin.
Bence de öyleyim. Ama işte görene.
Bir tane daha, bir tane daha Dragon Fruit geldi hocam. Bir tane daha Dragon Fruit geldi. Bakın görüyorsunuz, bak görüyorsunuz nasıl hareketler yapıyor.
Aa ben yanlış görmüşüm. Gerçi onu ama canım o senin cebinde yok muydu işte o sandım ben.
Dur dur dur!
Tamam yanlış oldu. Sıkıntı yok.
İşte böyle elemanları kovacaksın.
Sakin olur musun? Sen ışıklara gitsen. Aa.
<coughs> Bundle geldi hocam. Başka ne gelsin? Başka ne gelsin? Sen beni itekliyorsun ha. Evet böyle işte.
İtekleyince gidiyor mu?
Böyle hani kötü davranışlar sergileyen insanlar var bu dünyada. Bunların da farkında olun.
Aa, hayır asla.
Böyle bulliler var bu hayatta. Vazgeçmeyin.
Öyle şeyler yapmam.
<laughs>
F4 arkadaşlar.
10 tane.
Başlıyoruz. Bir şey diyeceğim.
10 tane.
Artık F4'e basacağım.
Oo, bu bayağı iyiymiş.
Buna hazır mıyız?
Tokatlamaya geliyorum.
Büyümeye gidiyoruz. Büyümeye hazır mıyız? Ama bak bugünü çok iyi geçirmezsek bittik. Öyle birisi giriyorum.
Tokatlamaya geliyorum. Neredesin?
Ve büyüdük.
Ne büyüdük? Nereye büyüttün?
Bir buçuk kat büyüdük.
Nereye büyüttün?
Oha bir dakika. Biraz fazla büyüdü. Aman Allah'ım biz ne yaptık? Ben çok özür dilerim.
Ne büyüyor? Ne büyüyor? Hay Allah ya.
Mekanımız çok büyüdü. <laughs> Bittik lan.
Aa, kostümümü giyeceğim.
Şuraya bak, şuraya bak.
Kostümümü.
Bu ne?
What have you done? Ne yaptın? Bu ne?
Abi Mait.
Yandık,
Oha, bu oyun böyle
Mait.
yandık.
oluyor muydu?
<laughs> Mait sen var
Ama bir şey değil.
Burak, Burak, Burak Bey.
ya. Mait sen bir çalışacaksın var ya. Allah bak.
Ben karakter. <chuckles>
Sen var ya.
Çok güzel olmuş ama. Çok güzel olmamış mı?
Ben senin şey yanına uğrayacağım. Melo sen tamamıyla.
Turan çabuk gel, bilgisayarı ayarla.
Sen bak Melo ışık artı yemek.
Turan bilgisayarı ayarla.
Okey mi? Melo.
Oğlum ben şuradaki
Geldi.
Sen ocağa bak önce. Yanacak bak.
Eti nedense aşağı attım ya.
Attın mı ocağa?
Kral ne istiyor?
Yandı mı?
Kral ne istiyor?
Kral bir şey istiyor.
Dragon Fruit'imiz var.
Şey, Dragon Fruit. Allah.
Bittik.
Veriyorum.
Bittik.
Veriyorum.
Yıkacak, mekânı yıkacak.
Ama ben veriyordum.
Allah.
Niye öyle oldu?
Abi kralın şeyini almamışız ki biz.
Siz almamışsınız tabii siparişini.
Arkadaşlar bittik ya.
Ben alındı sandım.
Burada snack verin çabuk insanlara.
Abi ne kurulası ortalık diyor bir bilsen.
Bu ne? Bana bu...
Oh. Abi.
Oh!
Of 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 of.
Battık.
Ay inanmıyorum.
Of of of.
Upgrade'ler 345 diyor.
Kral bizi bitirdi ya. Kral bizi bitirdi ya.
Kralı niye kızdırdınız?
Ben menüyü düşünmeden para harcadım. Üzgünüm.
Biz paramız yok mu artık? Anam çok tatlı bir şeyler gelecekmiş.
Anam o ne?
Onlar ne yiyor? Dur dur git buradan, ben yapacağım.
Lan o ne?
Ya git! Sen nasıl para yönetiyorsun, buraya gel. Ne yaptın paramıza?
Hayır hayır.
Ha?
Yer kalmadı. Yer kalmadı.
Ne yaptın? <laughs> Söyle. Ne yaptın?
<laughs> Dur.
Söyle.
Oğlum. Aa, ne alakası var hocam? Yaklaşık 50 dolarımız var.
İnanmıyorum.
Bugün iyi geçirmezsek yatacak yerimiz yok. Ben size söyleyeyim. Bak bugün iyi geçirmezsek yatacak yerimiz yok.
Güzel. Haydi.
Bana bak. Vallahi bak kral mural gelirse bir daha böyle bir hata istemiyorum ha. Ne dinlemiyor bu çocuk bize? Lan! Oğlum.
Of of dostlar.
Döv şunu döv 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 döv. Yaşamaz yaşamaz.
A, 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 a.
Bir daha bak kral mural. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
<chuckles>
Hadi hadi başla.
Şimdi ben ne pişirebilirim?
Oğlum çocuk uçtu.
Kerb'lerden koyayım.
<laughs> Nasıl atladı?
<laughs> Oğlum.
<chuckles> Çok güzeldi.
<chuckles>
O muhteşem şeyi gördüm ya.
Curb yansın.
Adam uçtu oğlum.
Ne jumbo meat koyalım. Furkan, Dragon Fruit'i niye pişiriyorsun?
Yapacak bir şey yok abi, böyle alacağız sen.
Lan pişiriliyor çünkü. Ya var ya.
Ay inanmıyorum.
Böyle böyle aşçıları gerçekten almayın arkadaşlar.
Bir ben öyle ben anlamamıştım.
Çabuk bir tane daha pişir. Pişir pişir pişir. Pişir.
Ben gittim Dragon Fruit'ten limonata yaptım ben.
Kardeşim sus sus pişir.
Kardeşim bunlar sende kalsın.
Pişiyor pişiyor.
Pişiyor zaten. Ama zor pişiyor.
Koşuyorum. Teal. Teal kimsin sen? Burası.
Hayır. Hayır, ne yapıyorum? Kafam çok karıştı.
Abi yakıyor.
Aa, yanlış o. Verme yanık.
Yanık değil bu, yanık değil. Abi bu kız beni bitirecek şu anda.
Tamam be, yanık değil.
Corne.
Heh, onu götür.
Kindle, Kindle, Kindle. Buyurun hocam.
Hı.
Buyurun, ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Abi biri kusuyor.
Yer kalmadı artık.
Bak biri kusuyor. Çıkartın onu.
Furkan mantarı götür mantarı. Var. Cebimde var kızarmış şeylerden. Allah kahretmesin.
Oh. Abi bu kim abi? Ne oluyor abi? Daha dur destur ya.
Para gelmedi.
Bu kim abi?
Ya bu ne? Büyücü mü şaman mı? Tipine bak ya.
Abi net profit nasıl eksi 30 olabilir ya?
Oha, o kadar uğraştık. Ya son anda, son anda o benim cebimde yanmış et de vardı, yanmış soğan da vardı. Niye götürmedim?
Furkan çok geliyorlar.
Arkadaşlar yani
Uçuyorum yine fayda etmiyor.
Artık yok.
<laughs> harbiden artık yok yani, arkadaş falan kalmayacak burada. Ama ilk galiba sevgiliden başlayacağız ya.
Tamam.
Öyle duruyor.
Furkan, Furkan bana tokat at Furkan. Gel.
Mı?
Evet tamam şimdi oldu.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Tamam ödeştik yeter.
He?
Yeter.
<laughs> Yok, hamur alma.
Uçarım. Menüde olmasına gerek yok almak için.
Hamur alma çünkü alma yani hamur. Sen aldın mı meat?
Aldım. Sen geri koy onları. Geri koy. Çabuk.
İnşallah. Evet, olmadı. Yani bana aldığını bugün aldın, bana aldığını söyledin mi sen?
Niye ya? Niye öyle yaptın? Dedim sen bana dedin ki bir tane. Ben de bir tane.
Ben de 5 tane aldım. Evet arkadaşlar, ben <laughs> mekanı kapatıyorum.
Niye? Evet salaksın ya.
Aa, ben mekanı kapatıyorum abi. Burada sorumluluk almak şimdi önemli. Ben kapattım mekanı. Hadi gidebilirsiniz. Dağılın.
Mı dahil acaba?
Hanımefendi buyurun lütfen. Şimdi yemeklerimiz güzeldir ama sakinleşmek gerekir. Yani çocuklarınız biraz fazla duruyor. Maşallah, Allah bağışlasın. Yani hepsini doyuramayız, onu söyleyeyim.
Onlar sayın olur herhalde.
Bakın hepsini doyuramayız, ben söyleyeyim.
Evet siparişler.
Geldi. Burned Crops geldi.
Aa bu şey kertenkele kraliçesi o zaman.
Aldım. Aldım. Burned Crops aldım. Nerede? Ha, tamam.
Şundan sipariş alsanıza şunun siparişini.
Furkan, krala sen özellikle ilgilensene, ben diğerlerine bakayım Furkan. Krala sen bak.
Bir dakika, bir dakika, bunlar.
Bunun siparişini alın arkadaşım.
Bu kral neden hiçbir şey...
Furkan kral Furkan.
Oğlum alamıyorum bak. Niye böyle?
Bilmiyorum.
Kralım sakin olun.
Mekanı kırma ne olur.
Ha!
Allah başladı.
Furkan o pişmemişti.
Ne yaptı şimdi?
Ya
Aa
Aa!
ne yapacağım?
kapattı. Mekanı kapattı.
Hayır! Mekan kapandı. Mekanı kapattık.
Ya?
<laughs>
Arkadaşlar.
Nasıl?
Al ticket'ları koyabiliyorsun.
<laughs> Melis duyuyor musun?
Ticket'ları koyabiliyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, halledeceğim, halledeceğim. Dur şeyleri alma.
O açıldı açıldı. Açıldı açıldı, sakin.
Açıldı mı?
Şurayı da açalım. Bir tanesi açıldı.
Abi. O kadını bulacağım.
Ben vuruyorum, açılıyor.
O kadını bulacağım.
Vurun vurun.
Vurunca kırılıyor mu? Oğlum çok kişi var Furkan.
Evet evet.
Abi nasıl vuruyoruz? Ben vuramıyorum.
Allah'ım sen büyüksün.
Bana nasıl vuruyorsan öyle vuruyorsun.
Aa. Abi. Abi biz bittik. Abi şey var mı ya?
Al, alacağım mı? Al.
Şeyi artık mushroom yapsana.
Kral geldi.
Evet.
<chuckles> Sıraya bak.
Evet.
Abi bu kadın yine geldi ya.
Bizim oradaki fırın da <chuckles>
Bakın hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi ne istiyorsunuz hanımefendi? Abi bu kuyruk ne?
Ya bu oyun
<laughs>
benim oyunum bozuldu, benim oyunum ya.
Niye? Ne oldu sana?
Al Dragon Fruit al.
Bu kırıldı.
Ay böyle bir kaos görülmedi. Yapamadık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi, bir dakika.
Sıraya bak. Ekmek kurusu arkadaşlar.
Abi ben bir dakika abi, bu küçükleri mi besleyeceğiz?
Sırayla.
Al. Ha küçükleri besleyeceğiz.
Ay yanlış sıraya.
Çocuklarını besleyeceğiz. Çocuklar ne istiyor? Bir sürü şey istiyorlar. Mushroom. Al lan bunu da.
Takım dağıldı. Takım dağıldı.
Bir tane mushroom gelsin. Bir tane mushroom gelsin. Çabuk.
Takım dağıldı. Takım dağıldı.
Lan çabuk mushroom.
<laughs>
Bir tane de şey dragon fruit. Çabuk.
Takım dağıldı. <chuckles>
Abi, abi Ramazan pide kuyruğu oldu hadi. Hadi abicim kavga çıkacak mübarek günde.
Sıraya bak. Sıraya bak. <laughs>
Sen almayacak mı siparişleri?
Ya ruh koşturuyorum dur.
Neyse ben Pyro'ya götürüyorum.
Abi çocuk nerede? Çocuk nerede?
Pyro nerede?
Çocuğum gel oğlum yavrum gel. Tamam kadın kadın.
A, delirdi delirdi yine atacak bir şeyler.
Oh!
<chuckles>
Hayır hayır kadın çok iyi. Helal be kutsadı bizi.
Pyro nerede?
Kutsadı mı? Nasıl lan? Sıraya bak, ekmek kuyruğuna döndü, geri çekildi.
Abi.
Of.
Abi son anda kutsandık bir dakika lütfen. Sen ne yaptın? Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak görüyorsunuz bunu. Bir tane 3 tane almış bir tane de bir tane almış.
Yanlışlıkla oldu o.
Yani bu kararsızlığın ve tatlılığın bir göstergesi.
<chuckles>
Bir daha olmasın vallahi bak.
O yanlışlık. Lan?
<laughs>
Oo, buraya gel. Buraya gel.
Arkadaşlar oğlum hala geliyor ya. Dur bir dakika bir dakika. Dur konuşalım. Vallahi bak bir saniye ver. Bir saniye ver hocam.
Konuşamayız. Asla konuşamayız.
Dur bak benim 17 dolarım var. Üstümü giydireceğim tamam mı?
Edi nerede Edi?
Ya ben ne yapayım abi, çok kişi var.
Ya Edi'ye verirken şu yürüyen aldı ya siparişi. İnanmıyorum.
Çok kişi var Furkan, yapacak bir şey yok.
Ya pardon, ben Edi'ye yanlış.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Edi'ye iki kere yanlış şey yaptık ya.
Tabii.
Abi. Abi ter damladı.
Bir kişi daha lazım. O şifreyi verelim gel.
Abi ter damladı. Hayır! Melis!
Ben şey yaptım, attım.
Ah! A, iskeletler!
Abi. Ben inanamıyorum şu anda.
Attım attım.
Gidin lan buradan git. Git. İstemiyorum size. İstemiyorum git. Abi. Abi her şey yanıyor. Abi. Abi başım dönüyor abi.
Çok kötü çok ya. Sen o ilk şeyleri yaktığın an her şey mahvoldu işte.
Abi. Ya aşçı sen değil misin kardeş?
Ama Furkan ben dedim ki kömürü harlamaya gidiyorum. Ocaktakileri al. Şimdi sen normalde
Abi.
Sıraya bak.
Tek işin bunu yapmak.
yanlış şey lazım.
Hallediyorum.
Aha patates oldu mu onu da alayım.
Çark nerede çark? Allah büyük kızıyormuş valla. Of.
Furkan dur.
Might! Attım attım. Gözü attım gözü attım. Oğlum Kobe gibi attım ha. Masaya direkt atıyorum ben. Direkt masaya atıyorum. Bundan sonra böyle. Attım bunu da. <laughs>
Masaya falan atma, ne yapıyorsun?
Might görüyorsun değil mi onları?
Nerede göz?
Bir delir.
Furkan Allah seni ya. Atmasaydın her şey daha iyiydi. Nerede Fry?
Of.
Berbat bir gündü.
Bugünün parasını Melo cebinden ödeyecek. Yani bilmiyorum.
Biraz karıştı ortalık.
Kendisi yetiştirme görevlerini bizim haberimiz dışında üstlenip yemek yapmamakla suçlu. Yani ne yapmalıyız bilmiyorum bu konu hakkında şu anda. Ben de üzüldüm.
Karıştı.
Sevdiğimiz bir insandı.
Yapma öyle deme. O zaman.
Artık yani arkadaşlar bugünkü yemek serüvenimizin sonuna geldik. Bizimle olan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere diyoruz. Bir dahaki yemek macerasında diyelim. Görüşeceğiz. Değil mi canlar?
Tabii ki de.
Tabii ki de. İyi bakalım. Bye bye.